Bir dönemin ilk mola noktasına geldik. Sınavlar bitti, ara tatil geldi. Özellikle on bir ve on ikiler için eksiklerini tamamlamak konusunda büyük bir fırsat var. Eğer sen bu okulun olmadığı bu dönemi düzgün planlarsan, özellikle on ikinci sınıfsan, geçmiş aylarda eksik hazırlandığını düşündüğün için Y K S'de bir türlü kazanamayacağına inanıyorsan, işte sana mükemmel bir fırsat. Ancak bunun tabi bazı püf noktaları var. Bu nedir, o da onlardan bir tanesi. Her sabah erken kalkmak. Çünkü okula gittiğin saatte kalkarsan tüm gününün ders değil sana kalmış olduğunu göreceksin ve eksiklerini düzgün bir şekilde planladığında akşama kadar ders çalışıp eksik tamamlamana yeterli vaktin olduğunu hissedeceksin. Tabii bu da tamamlanmış hissiyatı kazanacağın için ara tatilden sonra adeta full motivasyon, e, sınava hazırlanmaya başlayan bir halde kendini bulabileceksin. Moralini düzeltebilmek, eksiklerini tamamlayabilmek, sınava kazanma inancını yeniden geri kazanabilmek için bu ara tatil bulunmaz nimet aslında. Özellikle on ikinci sınıflar. Bu tatilde her sabah saat sekizde kalkıp dokuzda ders başına geçmeniz, sanki okul varmış gibi hazırlanmanız, kırk dakika ders on dakika mola şeklinde hiç okul kapanmamış, tatile girmemiş gibi kendinizi planlamanız, olabildiğince enerjinizi toplamanıza, eksiklerinizi tamamlamanıza, hayallerinizin ötesine geçmenize yardımcı olabilir. Ara tatili öyle bir değerlendirmelisin ki hayallerinin ötesine bir adım daha kendini taşımalısın. on birinci sınıflar için sınavlar kötü geçmiş olabilir. Bir türlü çalıştığın performansı gösteremiyor olabilirsin. Sen o kadar çalıştın ama bir türlü on bir trigosunu halledemedin. Sınavda da düşük aldın zaten. İşte bu ara tatil eksiklerini tamamlamak için senin adına bulunmaz bir nimet. on ikinci sınıf olmayı hissetmek istiyorsan, artık ben de mezuna kalmadan hayallerimdeki üniversiteyi kazanıp gitmek istiyorum, e, düşüncesine kapıldıysan, işte bu ara tatil en uygun başlama noktası diyebilirim. Peki ara tatilde bir günümüzü nasıl planlayacağız? Ara tatilde sanki okula gidiyormuş gibi kalkacağız. Sanki okula gidiyormuş gibi yatacağız. Bir kuruma gidelim ya da gitmeyelim. Her sabah saat dokuzda dersin başında olacağız. Her sabah saat dokuzda ders çalışmaya başladığımızda eksik kaldığımız, kaynaklarda boş bıraktığımız, hatalı yaptığımız ve bir türlü yoğunluktan dönüp bakamadığımız soruları tarayacağız. Ve eksik olduğunu düşündüğümüz konuların tekrarını izledikten sonra kitaplarımızda boş kalan, çözmediğimiz o konuya dair tüm testleri baştan sona doğru yanlış çözeceğiz. Yanlışlarımıza bakacağız, doğrusunu tekrar çözeceğiz.
En önemli şey budur. Yanlışlarına bakıp doğrusunu tekrar çözmek. beş günü böyle planladığınızda hafta sonuyla beraber tam olarak altı gün yedi gün aralıksız bir şekilde böyle devam ettiğinizde ve günde ortalama iki yüz soruya ulaştığınızda bir ritim kazanacaksınız. Unutmayın, alışkanlıklar süreklilikle kazanılır. Sürekli ders çalışırsanız, sürekli ritmik bir şekilde devam ederseniz alışkanlığınız pekişmiş olur ve sanki bir pit stop'a gitmiş, bakımınızı yaptırmış ve yarışa devam ediyormuşsunuz gibi bu ara tatilden sonra herkesin bir adım önünde devam edebilirsiniz. Sizi bir adım öne taşıyacak tek şey bu ara tatilde bırakmadan ders çalışmak. Haydi o zaman hep beraber bu ara tatili düzgün planlayalım, verimli gidelim. Olabildiğince standart, düzenli, disiplinli bir şekilde ders çalışmaya kaldığımız yerden devam edelim. Sanki hiçbir tatil yokmuşçasına.